AKINSOFT e-Ticaret'te U R L yani link yönlendirmeleri. Herhangi bir sebepten dolayı ürününüzün, kategorinizin, markanızın ya da farklı bir sayfanızın linki değiştiyse ve bu link daha önce müşterileriniz tarafından kaydedilmiş olabilirse ya da Google, Yandex gibi araçlarda indekslenmiş ve oradan tıklandığında boşa düşüyorsa bu linkleri yeni linklerinize yönlendirebilirsiniz. Bunun için diğer yönlendirmeler sayfasına giriş yapıyoruz. İstersek buradan toplu Excel'den aktarım sağlayabiliriz ya da yeni ekle diyerek manuel olarak oluşturabiliriz. Burada tipi U R L, ürün, kategori, marka olarak görüntülenmektedir. Örneğin tipini ürün yaptığımızda bize eski U R L'i ve yeni ürünü soruyor. Otomatik olarak oradan çekebiliyor sistem. Ya da kategori için burada kategorilerimizi gösteriyor. Marka için burada markalarımızı gösteriyor. U R L diyelim ve buraya örnek bir U R L girelim. Demo doksan altı nokta akınsoft e ticaret nokta net bizim bu üzerinde çalışmış olduğumuz demonun linki. Aynı link üzerinde yönleneceği için bizim buraya tekrardan demo doksan altı akınsoft e ticaret nokta net olan domainimizi ya da subdomainimizi yazmaya gerek yok. Direkt slash kategori bir diye örnek olarak bir link giriyorum. Ve buraya da mevcutta bulunan bir kategorimin linkini gireyim. Hemen siteye git diyelim. Örneğin giyim kategorisi şuradan alalım. Ya da şöyle giyim sweatshirt burayı alalım. Yine sitemizin adresini almamıza gerek yok. Bunu buraya yönlendir diyorum ve kaydediyorum. Daha sonrasında sitemizi yazalım. Demo doksan altı akınsoft e ticaret nokta net slash eski linkim neydi? Kategori bir şeklinde bir linkim vardı benim. Buraya giriş yap dediğimde otomatik olarak beni giyim sweatshirt kategorisine yönlendirmiş oldu. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Burayı silelim. Yeni ekle diyelim. U R L yerine kategori seçelim. Yine aynı şekilde slash kategori bir diyorum. Yönlendirilecek kategorileri de giyim sweatshirt buradan seçiyorum. Herhangi bir linkle uğraşmıyorum. Zaten otomatik kendisi buraya yeni U R L'i oluşturdu. Tekrar deniyorum. Demo doksan altı akınsoft e ticaret nokta net slash kategori bir. Giriş yap diyorum. Yine aynı şekilde buraya yönlendirmeyi sağladı. Gördüğünüz üzere U R L'imiz yine giyim sweatshirt şeklinde. Bunun gibi başka kategorilere ya da markalarınıza ya da ürünlerinize eski linklerinizi yönlendirebilirsiniz.